Senin adın ne? He? Yavuz Selim. Senin adın? Bir de şu delikanlıya verelim. Yavuz Selim Efendi'ye.
Gelin bakalım, buraya oturuyoruz. Buraya oturuyoruz. Hanımlar beyler.
Senin kartına.
300 hızla gidiyor.
Sen de bak.
500 hızla.
Bak öğretmenim.
Çok güzel, evet.
O senin kartın mı?
Kart.
Yılanla ilgili bir hikaye anlatın bana. Anlat Ömer.
Tamam. Yılanlar dünya en vahşi hayvanları yemeği çok sever ve şöyle kavrar.
Nasıl?
Aa, bu kaplan.
Tamam, aslan nasıldır?
En son sayfası.
Sana. Ya.
Dur, bu bir hızla gidiyormuş.
Bakalım.
Aferin bak. Arkadaşınla da eş tokuş yap. Hadi bakalım.
Bu da bir gün anlaşılan sinema yapacağız değil mi arkadaşlar?
Ya, öğretmenim niye bu geldi ya?
Ya evet. Erkek geldi. Bugün de çok ses olacak.
Geç otursana kitap.
Morumun aynısını yapacağım bu şeyde. Legoları.
Ay yok, senin boyan orada.
Haydi isteyen istediği renge boyayabilir. Bak şurada.
Oo, tam kırmızı.
Hadi bakalım.
Yaptım ya. Sen o zaman yoktun ki.
Çok güzel yaptım.
Kayseri Büyükşehir Belediye'mize bağlı şu an faal şekilde hizmet veren 14 kütüphanemiz var. Bunlardan bir tanesi Müstakil Çocuk Kütüphanesi, Fuat Attaroğlu Çocuk Kütüphanesi ve Müzik Okulu'dur. Ayrıca 6 kütüphanemizin de içinde çocuk bölümü var. Buralarda çocuk etkinlikleri yapıyoruz. Okuma ve kitap kültürünü temelde aşılayıp, kütüphane kültürünü temelde verip devamlılığı ileriki yaşlara götürmek istiyoruz. Grup halindeki atölyelerimizde bir yaş sınırlamamız var. Bunun temel sebebi 4 yaş altındaki çocukların uyumlu çok fazla hareket edememeleri, komut almamalarından meydana geliyor. Sadece yaş sınırlaması atölyelerde. Aynı gruptaki çocuk, aynı yaş grubundaki çocukları bir araya getirerek hem onları sosyal şekilde etkileşimde bulunduruyoruz hem de kişisel gelişimlerine faydalı etkinlikler, oyunlar, müzikler planlayarak günlerini verimli geçirmelerini sağlıyoruz.
Ben güzel çiziyorum.
Benimki neredeyse bitti sayılır. Benimki de bitmiş.
Aferin.
Benimkine baksana. Ama daha çok.
Evet, Kayseri Büyükşehir Belediye'mizin çok zengin bir dermesi var. Basılı 200 binin üzerinde kitabımız var. Bu kitapların hemen hemen hepsini kütüphanelerimizde faydalandırdığımız gibi evlerine ödünç olarak da veriyoruz.
Ama ben de
Oğlum burada kütüphaneye geliyor, etkinliklere katılıyor. Çok memnunuz. Hem evimize çok yakın hem bir sürü kitap seçeneğimiz var. Öğretmenimiz de yanlarında olduğu için farklı farklı aktiviteler yapıyorlar, etkinlikler yapıyorlar. Ulaşım sağlamak istediğimizde bir sürü kitap elimizin altında almaya kalktığımızda aşırı pahalı buluyoruz bunları. Burada ulaşım sağladığımız için gayet memnunuz. Bunun için belediyemize teşekkür ediyoruz.
Kitap okuyorum.
Başka?
Her şeyi yapıyorum.
Boya yapıyorum, resim yapıyorum, kesme yapıyorum.
Boya yapıyorum. Kesme yapıyorum.
Şimdi şu kitabını da kes.
Biraz öğretmenim.